Merhabalar efendim. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde hani hep diyoruz ya, biz patates kızartması yapıyoruz ama hamburgercilerdeki gibi olmuyor. Şimdi o kıvamı vereceğiz ve sodalı patates kızartmasının yapımını paylaşacağız. Ama önce malzemelere bir göz atalım. 2 adet iri patates, 2 şişe maden suyu, 1 tatlı kaşığı tuz ve kızartmak için sıvıyağ. Artık sodalı patates kızartmasının yapımına geçelim. Biz böyle kocaman bir patates bulduk. Bu iki patates yerine geçiyor. Öncelikle bir soyalım. Güzelce soyduk. Çıkan filizleri de aldık. Önce 1 santim kalınlığında daire daire dilimliyoruz. Şöyle 3-3 alalım dilimleri. Genelde uzun olmasını severiz. Bu sefer işlemi boyuna yapıyoruz. Ondan sonra artık bu kızartma evde yapılacak biliyorum ben. Kabımıza atalım ve işleme devam edelim. Evet. Şimdi biliyorsunuz soda hemen anında tüketilmeli. O yüzden açıyoruz ve üzerine hemen boşaltıyoruz. İkinciyi de tuzunu şöyle bir karıştıralım tuzu. Bu vaziyette bir yarım saat bekleyecek. Yarım saat doldu. Artık patateslerimizi süzebiliriz. Bu işlem sayesinde fazla nişastasından arınmış oluyor patatesler. Kısa bir süre böyle süzülsün. Ondan sonra kızartacağız. Patateslerin fazla suyu süzüldü. Şimdi şöyle gösterelim. Bakın nasıl nişastasını bırakıyor. Bu işlem bunu sağlıyor. Biz tam kupkuru olmasını istiyoruz. Bunun için şöyle bir mutfak havlusuna çıkartıyoruz ve iyice kuruluyoruz. Bundan sonra da artık kızartacağız. Küçük bir tavaya bol miktarda yağ bırakıyoruz. Derin yağ dediğimiz iyice ısınmasını bekliyoruz. Yağ ısındı. Mümkün mertebe parça parça atalım ki güzel kızarsın.
Az kaldı. Açık pembe kızartıyoruz. Patateslerimiz kızardı. Gördüğünüz gibi açık pembe. Şöyle bir kağıda çıkartıyoruz. Bakın sesleri duyuyorsunuz. Kıtır kıtır. Patatesler kızardı. Fazla yağını kağıda bıraktı. Şimdi artık bunu servis tabağına şu şekilde aktaralım. Bakın sesler kıtır kıtır. Şöyle düzeltelim. Artık ketçap, mayonez ya da hiçbir şey bu şekliyle de çok güzel. Afiyet olsun. Evet efendim. Mütevazı lezzetlerde evimizde yapacağımız bir çarşı işi tarif daha öğrendik. Sodalı patates kızartmasının tarifini paylaştık. Zaten en kısa sürede yapacaksınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.